LatteTalks'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz toplumsal baskılarla başa çıkmak. Hiç fark ettiniz mi? Kadın olunca herkesin sizin hayatınıza dair bir fikri oluyor. Ne zaman evleniyorsun? Çocuk yapmayı düşünüyor musun? Çok mu kilo aldın? O eteği giyme çok kısa. Çok mu zayıfladın? Yani sanki hayatımız herkese açık bir proje. Ve komik olan şu, <laughs> bütün bu sorunların ortak bir amacı var gibi. Bizi sıkıştırmak. İşte bugün biraz bundan konuşalım istiyorum. Toplumsal baskılar aslında bazen çok ince geliyor. Ailenin yemek masasında sana bakıp sen artık ciddi düşünmüyor musun demesi. İş yerinde birinin sana makyaj yapmasan da olur aslında yorumu. Ya da sokağa çıktığında giydiğin kıyafetle ilgili fazla mı iddialı bakışlar. Bu küçük baskılar üst üste gelince insanı çok yoruyor. Çünkü bir noktadan sonra fark ediyorsun ki insanlar senin sen olduğun için değil, kendi kafalarındaki şablona uydurmak için bakıyor aslında. Benim öğrendiğim bir şey var. Her baskıya cevap vermek zorunda değiliz. Bazen gülüp geçmek en güzel cevap. Bazen de teşekkürler ama ben böyle mutluyum demek. Bu arada benim favorim şu, konuyu espriye vurmak. Mesela ne zaman evleniyorsun sorusuna önce kendimle evlenmeyi planlıyorum, davetiye gönderirim dediğim oldu. <laughs> Bu sırada karşı taraf şok tabii ki. Ama işe yarıyor. Bir de şunu unutmamak lazım. İnsanların söylediği şeyler aslında kendi korkuları, onların kalıpları olmuş oluyor. Kısacası onların korkuları bizim gerçeğimiz olmuyor. Bir de şunu unutmamak lazım. İnsanların söylediği aslında onların korkuları ya da onların kalıpları olmuş oluyor. Bizim gerçeğimiz değil. Toplumsal baskılarla başa çıkmanın en güzel yolu kendi iç sesini güçlendirmek. Birine sen kilo vermelisin dediklerinde o sesin karşısında hayır, ben bedenimle barışığım diyebilmek. Senin artık evlenmen lazım dediğinde benim hayatım, benim zamanlam diyebilmek. Çünkü günün sonunda kimse bizim yerimize yaşamıyor. Bizim seçmediğimiz bir hayatı kimse bizim için daha kolay kılmıyor. Öyleyse neden onların kalıplarına sıkışalım? Ama maalesef toplumsal baskılar hep var olacak. Ama biz de her geçen gün daha güçlü oluyoruz. Çünkü kendi sınırlarımızı çizdikçe başkasının bizi yönetme şansı azalıyor. Benim için en güzel motto şu: başkalarının sesi yüksek olabilir ama en çok benim sesim bana ait. Ve şimdi size soruyorum. Sizin en çok maruz kaldığınız toplumsal baskı neydi ve nasıl baş ettiniz? Yorumlara yazın, birbirimize ilham olalım. Çünkü paylaştıkça güçleniyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, sizin hayatınız, sizin kurallarınız.